İyi günler değerli izleyiciler. Bir Varedenler programıyla daha sizlerleyiz. Bugün Dersim merkezde bir yorgancıya geldik. Bakalım ustamız bize neler anlatacak. Gelin beraber gidelim. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederiz. İşinizi görmeye geldik. Bakalım neler yapıyorsunuz. Tekrardan merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben tabii, benim adım Cihan, soyadım Kocamış.
Ardından burada neler yaptığınızı bize anlatın.
Tunceliyim kendim. Ee, yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Ha, e, daha evvel doksanlı yıllarda falan zaten burada Tunceli'de bir yorgancı vardı. Ee, işte o zaman beraber çalışıyorduk buradan. O kendisini astıktan sonra ben belli bir süre ara verdim. Yani iki bin on yedi iki bin on sekiz yılına kadar zaten inşaatta falan çalışıyordum. İşte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin on sekizde burayı açtım. Ee, yani hemen hemen üç buçuk, üç buçuk yıldır burada bu işi yapıyorum.
Faal olarak bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Öncesinde peki kaç yaşında başladınız tam olarak?
Ee, on iki yaşında başladım.
Ee, ne işti? Yani niye yorgan mıydı yoksa?
Yorgan da yine. O zaman Tunceli'de şey, e, bizim Nuri diye bir arkadaşımız vardı. Onunla beraber yapıyorduk. Elazığlı bir arkadaşın yanında çalışıyorduk burada beraber. İşte bu doksan dört doksan beşte ke-, burada Tunceli'de kendisini astı. İşte ondan sonra ara verdim buradan.
Evet.
Ee, yapmadım ama sürekli evde yapıyor, yani dikiyordum. Yani yine meslekten vazgeçmiyordum. İşte ta, ister istemez yani burada ekonomi, yani şartlar biraz ağır olduğundan dolayı e, bir on on bir sene inşaatta falan çalıştım.
Başka işlere mecburen kaydınız.
İşte havuz, yüzme havuzu vardı karşı Atatürk Mahallesi'nde. Orada çalışıyordum.
Ama yine de evde devam ediyordunuz herhalde.
Ha. Yine evde yapıyordum, evet.
Kendi işlerinizi falan yapıyordunuz.
Yine kendi iş, kendi işimi yapıyordum yani.
Peki tekrardan ben bunu artık yapmalıyım dediğiniz an neydi? Yani neye göre böyle bir şey yaptınız?
Ya şöyle yani mesela on bir sene bir arkadaşın yanında çalışıyordum burada Tunceli'de inşaatta. En son sene de işte o kendi işini bıraktı. Hani inşaat işi, sektörüne artık girmek, girmek istemiyordu. E ben de işte e, o sırada gittim burada Tunceli'de Cem Şaroğlu var. Bizim milletvekili Polat Bey'in kardeşi. On, onunla beraber çalıştım bir altı yedi ay. İşte onlar, onları tanıdıktan sonra yani dedim yeter dedim artık dedim. Bu sefer kendi, e, geldim kendi işimi kurdum.
Hmm.
Çünkü Tunceli'deki insanlar biraz iki yüzlü olduğundan dolayı evet.
Artık bu artık buraları toparlama ve artık kendi işinizi kurma.
Aha, evet. Kendi işimi kurdum zaten. E şimdi yapıyorum.
Çok güzel.
Ha.
Peki üç dört senedir bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Aha.
Buna dair bir rağbet var mı? Hani işte biliyoruz ki yorgan şeyini çok kişi artık aileler evlerine pek koymuyorlar ya da bilmiyorlar daha doğrusu.
Ya şimdi şöyle mesela burada Tunceli'de eskiden insanlar hep e, bu tür yani yorganlarla mesela bir yer yatağında yattığı zaman herhangi bir şey olmuyordu. Yani bir insanda hastalık olmuyordu. Ne bileyim normal köy yorganlarını kullandığı zaman yani kimse kolay kolay rahatsızlanmıyordu. Ama bu son zamanlarda işte bu iki binli yıllardan sonra işte bu hazır yorganlar çıktıktan sonra her türlü pislik çıkmaya başladı.
Evet.
Nedir? Yani her şey hazır.
Evet.
Yani her şey hazır. Yani ister istemez bu he, he.
Kimyasallar ve diğer şeyler de var.
Ya bunların şey, özelliği de fazla kaybolmaya başladı. Ama şimdi ben e, tekrar yeniden yükseltmeye çalışıyorum. Niye derseniz şu anda mesela ben e, bu sene nereden bakarsan yirmi yirmi beş tane yorgan yurt dışına yolladım. E, yani şimdi kullandığım malzeme temiz olduğu zaman işçiliği de temiz olur. Ha yani nevresimi de temiz olur. Yani ne bileyim e, yapılan iş de güzel olur. En azından insanlar e, benden yorgan aldığı zaman yani en azından ne kadar temiz olduğunu görürler.
Sağlıklı bir ürünle beraber olduğunu görür.
Evet, evet, evet.
E, yünlerinizi nereden temin ediyorsunuz?
Yani yani genellikle e, ben Antep'te alıyordum. Burada bir bayan, Antep'te bir bayan vardı. Ondan alıyordum. Ve gerçekten çok harika bir ürün geliyor bana. Ve insanlar da ister istemez yani memnun kalıyorlar.
Yün dışında peki kullandığınız bir malzeme var mı?
Pamuk, pamuk kullanıyorum. He.
Peki o doğal bir pamuk üretimi mi yoksa içinde katkı maddesi falan var mı?
Yok, normal zaten doğal pamuk. Şu anda zaten mesela e, aldığımız malzemeler hep yani yün birinci kalite olarak geliyor zaten bana. Ama pamuğu ikinci kalite olarak alıyorum. Ama içinde kesinlikle ve kesinlikle naylon şeyi yok. Sadece içinden çekirdeği şey alınmış bu şekilde yani geliyor bana.
Anladım.
Yani bak aha, ha.
Yani e, o da yüzde yüz kendi malzemesi, yün de aynı şekilde.
Tabii tabii. Yani mesela boncuk elyaf alıyorum. Ee, yani bunun birinci kalitesi var, ikinci kalitesi var, üçüncü kalitesi var. Yani dördüncü kaliteye kadar boncuk elyafı var. Ama ben gidip en birinci kalitesini alıyorum. Ha, hani nedir, insanlar aldığı zaman demesinler ki ya biz sana para veriyoruz.
Evet.
Karşılığı bu mudur?
Tabii çünkü bir de bir emek de var sonuçta işin.
Ehe. Emek de var yani. Şimdi en azından kullandığın malzeme malzemeye göre adam sana ayrıcalık gösteriyor. Mesela kötü olsa ya gel der ki ya Cihan bu niye kötü? Onu söyler bana.
Peki maddi olarak diyelim ki bunların e, ederini artık yani insanlar ya işte emeğim budur, evet hakkım budur diye veriyorlar mı? Yoksa ya e, ne olursa olsun biz yap, çok pahalı mı diyorlar?
Ya şimdi mesela durumu çok olan, iyi olan insan e, gelip benden fiyat aldığı zaman kimse hayatta demez ki ya bu niye pahalıdır. Ama mesela e, dar gelirli insanlar geldiği zaman ister istemez yani ben de yardımcı olmaya çalışıyorum ama yani <laughs> yetmiyor yani.
Ama yetmeyebiliyor yani.
Şimdi hani sadece bir karşıdakini düşün, düşündüğün zaman ister istemez yani kendinde mesela zor durumda kalıyorsun.
Peki malzeme e, ücretleri ve diğer şeyleri çok mu arttı yoksa hala aynı yerinde mi?
He. Yok, çok çok arttı. Mesela geçen sene bizim e, yirmi beş otuz liraya aldığımız nevresim şu anda metresini yetmiş elli beş altmış liraya alıyoruz. Yani şu anda düşün yani mesela geçen sene iki yüz liraya sattığın yorgan şu anda bu, bu sene beş yüz lira.
Tabii.
Geçen sene üç yüz liraya sattığın yorgan bu sene yedi yüz lira. Niye? Malzeme yani metre işi arttığından dolayı ister istemez yorgan fiyatları da artmak zorunda kalıyor.
Ama katlanıyor artık o şeyle beraber.
Katlanıyor he. Yani o sadece bizim elimizdeki şey değil yani. Mesela hani e, keşke yukarıdan farklı şeyler olsaydı.
Değil mi?
He, evet.
Ucuzlasaydı biraz daha herkes daha çok alabilseydi ve sağlıklı bir şeyi kullanabilseydi.
Evet. Daha farklı olurdu. He. Evet. Evet.
Ee, o halde ustam şöyle yapalım mı? Ee, bize hem işinin nasıl yapıldığını, nasıl başladığını ve nasıl götürdüğünü anlat.
Hı hı.
Hem de e, beraber görmüş olalım.
Tabii neden olmasın? Tabii olur. Hı.
Eyvallah.
Tamam. Vuracağım biraz.
Olur.
<laughs> Buyurun.
Neye göre vuruyoruz?
Sadece yüne vur, hafiften böyle kabart, kabartılsın diye.
Kaldır.
He. He.
Sert mi olması lazım yoksa fark eder mi?
Yo normal ha, sa- sanki böyle e, odun dövercesine o şekilde yani şey yapıyorsun.
Çok kalkmasının da bir anlamı yok zaten.
<laughs> Hı.
Bu neye yarıyor abi?
Bunu sadece açıyorsun hani yorganın içinde toplu top olmasın diye.
Hava alması için gibi bir şey mi?
Hı hı. Tabii.
Nasıl, iyi mi? <laughs>
Açılıyor herhalde. Sen bileceksin sen, sen bize söyle.
Evet. Tamam o zaman. Şimdi şöyle tamam, e, çubuğu bıra- bırakalım istersen.
Tamam.
Ha, ha böyle yorganı güzel bir şekilde yününü ha, ha böyle yorganın üstüne serelim.
Açacağız.
Eşit bir şekilde.
Aça aça yayıyoruz.
Hı hı.
Tamam herhalde.
Düşeceğiz o zaman.
Siz isterseniz bir bakın oraya.
Tamam.
İyice yayıldı.
Böyle tam eşit oldu şu anda.
Bundan sonrası nedir?
Ondan sonra gel bu tarafa.
Geldim.
Ha. Ha böyle beraber saralım.
İnce bir şey mi yoksa?
Normal. O tarafı da getirelim. Ondan sonra. Ha böyle. Tamam böyle kalsın. Ağzını makineye vuracağım.
Şey mi? Ee, dikiş.
Şimdi ağzını dikeceğim. Ondan sonra yorganı sereceğim. Dikmeye başlayacağım.
Tamam.
Heh.
O halde hazırlayalım.
Tamam.
Tamam. Peki e, dikişler için makinenin ipliğinin bir özelliği var mı yoksa?
Yok zaten normal e, terzi şeydir yani şey değil.
Aynı ipliklerden.
Mesela, heh, aynı iplikten zaten bunu tersten dikiyorum. Sırf yorganın ağız kısmı güzel gelsin diye. Yani şey yapmıyorum.
İğne deliğinden geçirme meselesi.
<laughs> Bu da şanssızlığım.
Bir yerden sonra gözlerde de sorun oluyor mu yoksa?
Ya şimdi şöyle yani herhangi bir sorun olmaz. Çünkü sürekli hep aynı yere bakmıyorsun. Yani böyle
Burası biraz kabarmış.
orayı düzelteceğiz. Çubukla.
Tekrar vuruyorsunuz.
Aha. Bu sefer düzeltmek için vuruyoruz. Ha.
Ortalama böyle bir yorgan kaça mal oluyor misal size?
Ya e, ortalama bir yorgan, tek kişilik yorgan üst yüzüyle beraber yedi yüz elli liraya geliyor. Çift kişilik bin liraya geliyor.
O da hani sadece malzeme şeyiyle.
Yani yok mesela yünü, alt şiltesi, bir de üst nevresimi.
Ondan sonra işçiliği de var tabii bu işin.
Ya zaten işçiliği hepsi içinde zaten. Ver bana.
Yeterli mi yoksa daha ister.
Hı? Daha var.
Eşit oldu mu?
Sanki.
Oldu değil mi?
Evet.
Şöyle tamamdır.
Bundan sonraki işi dikme.
Ondan sonra dikeceğiz.
Hadi.
Dikeceğim mi?
Bakalım deneyelim.
<laughs> Dur şöyle. Bunu biraz aşağı çekeyim.
Şimdi
Al sana iğne, iğne iplik. Al bunu parmağına. Buna tak.
buna mı?
Hı hı. Yok ona değil.
Şuna.
Ona. Hı. Sırf iğne batmasın diye. Taktın mı yine?
Evet.
İyi güzel.
Nasıl yapılıyor? Ucu bağlanacak mı?
Ha? Sen bağla.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ha. Ee, mesela iğneyi eline aldın mı? Bu şekilde. Yani eşit diyorsun. Ondan sonra
Bu şekilde gidecek.
sen yap.
Bakalım.
<laughs> Sen bir tane de atabilirsin ha. Yani bana bakma öyle.
Hı?
Ve dün bir tane de atabilirsin. Ama seninki biraz uzun oldu.
Daha mı kısa yapmam lazım?
Mesela daha kısa yapman lazım böyle.
Hı. Ve şöyle çekelim. Bozulmasın.
Yani budur. İstiyorsan bunu kaldırayım, diğer yorganı da sereyim. En azından biraz daha ha, ha, daha rahat olur en azından şey.
Olur tabii ki. Bitmeye yakın olan.
Hı hı. Dur, onu şey yapmayalım. Ha böyle.
Bitmiş.
Ha, bunu diktim.
Ben hala şeyle toparlayayım. Bu bitmek üzere olanı devam ediyoruz şuradan. Hı hı, e, o zaten söyledi, bir de oradan da tamamlamış olduk.
Evet. Şimdi şu anda zaten o yorganı normal bir şekilde serdik şey yaptık ya, yani bu şekilde de dikeceğiz. Başka bir şey yok yani.
Zaten bu artık e, diğerinden ziyade bu daha bitmişe yakın olan değil mi?
Hı hı.
Böyle
Bitmişe yakın olan.
artık yavaş yavaş bitecek bu ve son halini alacak.
Tabii.
Yani her ilmeğinde bir emek var.
Evet.
Mesela oralar biraz daha sık. Bunun nedeni nedir?
Hı hı.
Yani mesela böyle gelecek hepsi belli ki ama
Ya bunu mesela ilk önce diktiğin zaman bu orta kısımları yirmişer santim alıyorsun ve yirmi beş santim alıyorsun.
hı hı.
Sırf içindeki malzeme dağılmasın diye. Bir de sırıkladığın zaman orta kısım şişmesin diye. Yani mesela her tarafı e, sırıklıyorsun. Ondan sonra hemen aralarına e, beş santim beş santim şey, şey, yani mesafe gelecek şekilde o şekilde dikiyorsun. Yani başka bir şey yok.
Anladım. Yani şuralarda daha sık oluyor.
Tabii. Daha sık oluyor ve yorgan daha güzel gözüküyor.
Yünün dağılmasını da önlüyorsunuz.
Hı hı.
Ben dalmıyorum bu arada.
Her, bir orta kısmı hele bir tane hele dikebilir misin?
Hangi tarafı?
Ne yani a, ha, a burayı yani burayı fark etmez.
Şunu mu? Tamam, şuradan başlıyorum abi.
Elinin birinin altına getir. Yorganın altına.
Sıklığı ne kadar sizde? Şu kadar.
Mesela o demiri bu parmağına tak. O demir var ya.
Hı.
Onu o bu parmağına tak. İğneyi boynuna alıyorsun. Her, her mesafe beş santim beş santim olacak. Yani sen şey yap, o sorun değil.
Şu mesafe iyi mi? Şu.
Hı.
Ustam, biz yavaş yavaş buradan gideceğiz. Eline emeğine sağlık.
Tamam. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sizin aya- ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel bir e, iştir bu.
Hı hı.
E, artık çünkü sağlıksız olan her şeyin içinden e, sıyrılmamıza sağlayacak bir e, yapı sonuçta bu da.
Evet. Hı hı. Tabii.
E, doğal olanı ve güzel olanı aslında e, elimize almamız demek bu.
Güzel olanı. Hı hı.
E, her şey için teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Biz buradan ayrılıyoruz.
Ayaklarınıza sağlık tekrar.
Sana teşekkürler.
İnşallah bir gün karşılaşırız.
İnşallah.
<laughs>
Evet değerli izleyiciler, Bir Var Edenler programının daha sonuna geldik. Ee, Var Edenler programı e, emeğin serüvenini birçok alanda devam edecek e, takip etmeye. E, biz şimdilik buradan gidiyoruz. İyi günler dileriz.